Herkese merhaba. Future and You kanalında 2023-2024 eğitim öğretim yılı başlarken üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için paylaşımlarda bulunacağımızı daha önceki videomda sizlere iletmiştim. İstedim ki bu önerileri bu süreçleri yeni yaşayan genç üniversitelilerden alalım. Mutlaka herkesin hikayesi farklı ama o hikayelerden edineceğimiz notlar vardır diye düşünüyorum ve sözü genç üniversitelilere bırakıyorum.
Ben Hasan Yiğit Akıncı, İzmir Fen Lisesi'nden mezun oldum. 2022 yılında sayısalda Türkiye 13.sü oldum. Şu anda da Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Evet, bilgisayar mühendisliği son yılların özellikle öne çıkan bölümlerinden biri, özellikle üst ilim sıralamalarında öğrencilerin gözde bölümlerinden birisi.
Merhaba, ben de Ahmet Meriç Kızıltaş. Ben de İzmir Fen Lisesi'nden 2022 yılında mezun oldum ve sayısalda 50. oldum. Benim de tercihim Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği oldu.
Ben Erdem Uğurlu, Türk Koleji Fen Lisesi mezunuyum. 2022 YKS'de ben sayısalda 24. oldum. Bilkent Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Evet, herkesin hikayesi farklı, herkes bu süreci farklı yaşıyor ama şunu sormak istiyorum. Biz öğrencilere her zaman lise yaşamını güçlü tutun, lise yaşamı boyunca sürece yayılmış bir çalışma yapın önerisinde bulunuruz. Sanırım sizler de 12. sınıfta başlamadınız çalışmaya. Tek tek şimdi hikayelerinizi dinlemek isterim. Önce Hasan'la başlayalım.
Benim tabii ki 9. ve 10. sınıfta da çalışmalarım oldu ama özellikle 11. sınıfın sonlarına doğru ikinci dönem sınava yönelik çalışmaya başladım. 12. sınıf başlayana kadar TYT netlerimi, özellikle Türkçe matematik yükseltmeye çalıştım ve 11. sınıf sayısal konularını fizik, kimya, biyoloji, matematik toparlamaya çalıştım. 12. sınıf başladığında bu konulardan bir eksiğim yoktu büyük ölçüde.
12'ye hazır başladın yani.
Evet, 12'ye hazır başladım ki bence bu çok önemli. Çünkü 12. sınıf başlayıp da yeni konular işlenmeye başladığında geriye dönük çalışma yapmak çok zor oluyor. Bu sefer öğrenciler hani bir yandan TYT netimi mi yükselteceğim, 11. sınıf konularını mı tekrar edeceğim?
Panikliyor değil mi?
Evet, 12. sınıf konularını mı öğrendikçe pekiştireceğim? Yani hepsini yetiştirmeye çalışırken bir şeyler eksik oluyor. 12. sınıfa hazır başlamak önemli. Daha sonrasında 12. sınıfta konular işlendikçe onların üzerine çalışma yaptım. Zaman zaman fırsat buldukça yine TYT üzerine çalışmalar yaptım. Mart ayı geldiğinde de yaklaşık olarak zaten tüm konular bitmişti. Artık o saatten sonra bol bol geriye dönüp pratik yapıp, konuları tekrar edip, denemeler çözüp, yanlışlarıma bakıp sınava hazırlandım.
Harika. Peki Meriç, çok çalışmak mı yoksa stratejik çalışmak mı önemli sence?
Ya çok çalışmaktan ziyade daha çok neye çalışacağını, nasıl çalışacağını bilmek çok daha önemli bence. Hani örnek vermek gerekirse bazı konulara çok çalışmak anlamsız oluyor. Hani atıyorum bazı öğrenciler kolay bulduğu konuları seviyor ve fazla soru çözmeyi de seviyor kolay bulduğu konulardan ama ileriye dönük baktığında bu sana pratik olarak bir şey katmıyor. Ya ben normal 9-10'da yazılı odaklı çalıştım. Hani ya normal derslerimi öğreneyim, yazılarımı, not ortalamamı yüksek tutayım diye ilerledim. 11. sınıfın başında hani ben asıl sınavım artık yazılılar değil, üniversite sınavı bilinciyle ulaşmıştım. 11. sınıfın başından itibaren 11. sınıf derslerini işlendiği gibi çalışmaya özen gösterdim. Aynı zamanda TYT'ye de başladım. 11. sınıfın yazı bitmeden, yani 12. sınıfa geçmeden hem okul dönemi boyunca hem de yaz dönemi boyunca hem TYT'yi ve hem 11. sınıfı birer tur üstünden geçmiş oldum. Bu benim 12'ye güçlü başlamama sağladı.
Harika.
12'ye başladığımda da 11'i ve TYT'yi hallettiğim için 12. sınıfı rahat rahat öğrenebilme fırsatı buldum diyebilirim. Çünkü 12. sınıf AYT konuları da 11 gibi zor konular. O yüzden araya hani çok yoğun olarak TYT ve 11'i karıştırdığımızda 12'yi tam öğrenemeyebiliyoruz.
Hı hı.
Ben de öyle olmasın diye önceden hallettim 11 ve TYT'yi. Bu şekilde 12'ye hazırlanmış oldum.
Harika. Hep önerdiğiniz şeyleri aslında yaşama geçiren öğrenciler olduğunuzu görüyorum siz konuştukça.
Evet.
Erdem, senin için süreç neydi? Sana özellikle şunu sormak istiyorum. Mesela bu soruya hepiniz yanıt verebilirsiniz aslında. Zaman zaman öğrencilerin motivasyonu kaybolur. Özellikle deneme sonuçları istedikleri gibi gelmediğinde yapamayacağım mı acaba, olmayacak mı bu iş diye böyle biraz umutsuzluğu, karamsarlığa kapıldıkları dönemler olur. Sizin hiç böyle dönemleriniz oldu mu ve nasıl toparlandınız?
Ya şöyle söyleyeyim, yani YKS sınavı üzerinde konuşacağım. Ben 9-10'da pek ders çalışmamıştım yani. Boş geçirmemiştim vaktimi ama yani üniversite sınavına hazırlık hiç yapmamıştım. O yüzden bayağı gerideydim. Ama olaylara şu şekilde bakmaya çalıştım. Yani benim önümde bazı problemler var. Benim başarılı olmamı engelleyecek problemler var. Bu problemleri teker teker ekarte edersem sonunda başarıya ulaşırım. Yani aynen bayağı bir liste yapıp bu problemler ne, bunları nasıl hallederim, bunları düşünüp işe başladım. Hani hep de böyle bakmaya çalıştım olaya. Mesela bir döneme kötü geçti. Ne sıkıntım var? İşte şu sıkıntım var. Tamam, bu bir problem daha çıktı. Şimdi bunu halledeceğim. Yani olaya bu gözle baktığım zaman hani öyle umutla ilgili bir sıkıntım olmadı. Yani zaten ben bunu halledeceğim ama şu sorunları halledersem halledeceğim. Yazıyordum problemlerimi ya da aklıma yazıyordum daha çok. Sonrasında onları halletmeye bakıyordum. O yüzden hani umutsuzluğa kapılmak gibi pek bir derdim olmadı. Yani kötü yaptığım dönemler de çok oldu. Ki ben mesela rakiplerimden çok daha geride başlamıştım. Ama dediğim gibi hani bu stratejiyle aradaki farkı kapattım. Günün sonunda da beni mutlu edecek bir sonuç elde ettim.
Bu şekilde.
Başlayalım.
Pekala. Şimdi sosyal medya konusunda ben hani kullanmayı seviyorum ancak hani özellikle ders çalıştığım zamanlarda sosyal medya kullandığım zamanlar kesinlikle ayrıydı benim için. Ve hani günde 4-5 saat değil, normal molalarımda 1 saat, hani toplam güne ayıracak olursak 1 saat, 1,5 saat falan bakıyordum. Onun dışında özellikle spor yapmayı çok seviyorum. Basketbol, futbol, masa tenisi. Sınav senemde de bunları bırakmadım. Bence direkt olarak bunlardan vazgeçmek doğru değil sınav senesinde. Hani insanlar düşünüyor olabilirler. Ben sadece ders yapmalıyım o bir yıl boyunca. Bu zaten yanlış olduğunu ileride kendileri de görecekler canları sıkılınca, mental olarak yorulunca.
O kadar önemli bir konuya değindin ki birçok öğrenci bu yıl sınav yılım deyip uzun yıllar uğraştığı spor ya da hobilerinden vazgeçebiliyorlar. Oysa ki sürmeli. Tabii ki belki önceki yıllar kadar yoğun olmamalı tempo ama devam etmesi sana ne kazandırdı?
Tabii ki. Benim özellikle mesela okulda ders çalışırdık. Sonra bir molamız olurdu. Sonra tekrar ders çalışmaya başlardık. Molamızda ben futbol oynamayı çok severdim arkadaşlarımla beraber. Bu size hani insanlar düşünüyor futbol oynayacağım, yorulacağım, şu olacak, bu olacak diye. Ancak benim mental olarak rahatlatıyordu bu bir en önemlisi. Çünkü ders bir yerden sonra sizi yoruyor mental olarak. Hani zihninizi boşaltmanız gerekiyor.
Evet.
Ve futbol bu konuda bana çok yardımcı oldu. Ben hiç futbolu keseyim, şunu keseyim diye düşünmedim. Sadece dengeyi ayarlamaya çalıştım. Ve bu bana yardımcı oldu sınav senemde.
Peki telefon? Telefonla nasıldı aranız?
Orada o zaman ben devreye gireyim. Ya şöyle, ben telefonu bırakmadım yani. Ama zaten öyle çok sosyal medya bağımlı olan biri değildim. Sadece hani öyle arada bir bakıyordum. İşte ilgimi çeken şeylere falan bakıyordum.
Ders çalışırken telefon yanınızda mıydı?
Evet ya, ben o konuya çok takılmıyordum. Ya çünkü bir kere şunu söyleyeyim, ben süre tutarak çalışıyordum. Hani oldu da dikkatim dağıldı, telefona baktım. O süreyi sonra ekliyordum zaten kendim. Hani ben 10 dakika telefona baktım, 10 dakika daha çalışacağım diye ekliyordum. Ama böyle telefon çok dikkatimi dağıtıcı bir unsur da olmuyordu. Çünkü zaten o olaya odaklanmıştım. Hani ben öyle çok telefonu kapatayım ya da tuşlu telefona geçeyim falan diye bir derdim yoktu. Ya çünkü zaten benim yani düşünceme göre o yanında bulunan telefon senin dikkatini dağıtıyorsa demek ki zaten tam olarak kendini verememişsin. Tam olarak kendini veremediğin zaman da yani zaten hani başarı için önemli bir şeyi kaçırmış oluyorsun.
Evet, bunu tüm öğrenciler senin kadar güzel dengeleyemeyebiliyor. O yüzden kişiye göre bir karar verilmesi gerekir. Yani ben eğer telefondan etkilenen bir öğrenciysem telefon yanımda olmamalı. Ama etkilenmiyorsam ya da sadece müzik dinlemek beni daha motive edici bir şeyse o zaman bulunmalı.
Evet. Ya ben mesela ya şahsen öyle odağı çok yüksek biri değildim. Hani masada çok uzun süre kalamıyordum. O yüzden ben mesela müziksiz hiç ders çalışmazdım. Hem de her şeyi dinliyordum yani. Her türlü.
Müzik derken bu arada müzikte zil sesiyle eşlik etti bize.
Yani ben müzik dinlemeden çalışamıyordum, odaklanamıyordum, masada kalamıyordum. Ben o yüzden müzikle çalışıyordum. Yani mesela sallıyorum %10 oranında senin konsantrasyonunu azaltıyor belki de ama çalışma süremi ona göre entegre ediyordum. Yani o farkı kapatıyordum. Çünkü diğer türlü de masada oturamıyordum. Yani bu herkesin kendi zihin yapısına göre karar vermesi gereken en optimum noktaya bulması gereken bir şey. O yüzden hani Kendi doğrunuzu bulmaya bence özen gösterin.
Çok güzel bir mesaj verdin Erdemciğim. Teşekkürler. Hasan sen nasıldı? Sosyal medya, telefon, arkadaş ilişkileri. Şimdi bunlar çok tartışılan, ailelerin de bize çok sorduğu, öğrencilerin de bize çok sorduğu sorulardan biri. Sen nasıl dengeledin?
Ben de hani çok deli gibi sosyal medya bağımlısı değildim sınav senesinden önce ama sınav senesinde olabildiğince hiç kullanmamaya çalıştım. Ama telefon yine yanımda duruyordu. Hani zaman zaman WhatsApp'tan arkadaşlarımla falan görüşmek için, zaman zaman da müzik dinlemek için kullanıyordum. Benim de aynı şekilde Erdem gibi hani gerçekten çok uzun saatler ders çalıştığım için müzik dinlemek daha uzun süre çalışmamı sağlıyordu bir yandan. Hani biraz daha az sıkılıyordum bu sayede. Zaten yatılı okuyordum liseyi. Yatılı okuduğum için de hani yurtta arkadaşlarımla beraberdim. Onun için hani akşamları okuldan sonra arkadaşlarımla da zaman zaman vakit geçiriyordum. Hani dersi de zaten beraber çalışıyorduk. Molayı da beraber veriyorduk. Hani tamamen kendimi tüm sosyal hayatımdan soyutlayıp sadece ders çalışmadım. Veya 3 haftada bir, ayda bir, bir iki gün eve gidiyordum. Eve döndüğümde evde hafta sonu ders çalışmıyordum. Ailemle vakit geçiriyordum, film izliyordum vesaire.
Yani hem ailene hem arkadaşlarına hem sosyal medyaya gerektiği kadar zaman ayırdın.
Tabii ki yani böyle evet yani böyle ufak boşluklar ayırmak lazım. Yoksa zaten hani bir insan 365 gün boyunca hani bir sene boyunca sınav sürecinde hiç durduraksız çalışamaz.
Çalışamaz.
Yani yeri gelir bir film izlersin, yeri gelir arkadaşlarınla vakit geçirirsin, bir yemek yemeye çıkarsın, bir şeyler yaparsın.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bunlar olacak şeyler.
Evet, gençler bir de şöyle bir durum var. Deneme sınavına öğrenciler girip çıktıktan sonra aldıkları puan ve başarı sırası ya da netlere bakarak defteri kapatabiliyorlar. Oysa ki hani soruların irdelenmesi, özellikle yapılamayan soruların üzerinde durulması bu benim çok önemsediğim konulardan biri. Siz bu konuda nasıl davrandınız, nasıl hareket ettiniz yıl boyunca? Bir de tabii ki şu anda bizi izleyen gençler sizden alabilecekleri tiyolara bakıyorlar. Dolayısıyla onlara verebileceğiniz ipuçları, tiyolar, şöyle çalışırsanız bu başarıyı elde edersiniz ya da ben şöyle yaptım ve iyi oldu diyebileceğiniz şeyler var mı?
Ya denemeyle ilgili şunu söyleyebilirim. Yani şu bilinçli olursak bence denemelerle ilgili daha verimli çalışabiliriz. O da şu. Önemli olan yapamadığınız soru. Ya bu zaten herkes söylemiştir size ama yani önemli olan kaçırdıklarınız. Yapabildiklerinizi zaten biliyorsunuz. O yapamadıklarınızın üzerine giderseniz gelişime kat edeceksiniz. Yani bir tane deneme çözdün diye sen artık daha iyi bir noktada olmayacaksın. O denemede yanlışlarını öğrenirsen daha iyi bir noktada olacaksın. O yüzden yanlışlara bakmak çok önemli. Bence arkadaşlarınıza ve öğretmenlere sorabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da bu arada sormaktan bence çekinmeyin. Çünkü ben mesela kendi arkadaşlarımla WhatsApp grubu falan bile kurmuşum böyle yapamadığım soruları birbirimize atıyorduk. Birbirimizin fikirlerini falan alıyorduk.
Bir de şunu söyleyeyim. Ben mesela kendim doğru yaptığım soruları bile soruyorum. Soruda eğer böyle olsaydı nasıl olurdu falan dediklerim. Ya da ya cevap Edirne ama hani tam da emin değilim dediklerimi soruyordum. Ya da yani herhangi bir şey, o sorudan aklımda bir şey çağrışmıştır. Onu direkt soruyordum. Hani bu yüzden bunlar önemli. Bunlar bence hani hakikaten deneme çözmenin önemli olan kısmı bence burası. Yani pratiğin yanında. O yüzden bunu kaçırmamakta fayda var.
Peki Meriç, sen neler söylemek istersin?
Ben neler söyleyebilirim? Ya denemelerde dediği gibi Erdem arkadaşımın çok önemli yanlışları takip etmek. Hani doğrudan şüphe ettiğini de takip etmek çok önemli. Denemelerle ilgili söyleyebileceğim şey özellikle TYT için hani bazı arkadaşlarımızın süre sıkıntısı çektiği, kararsızlıklar yaşadığı bir sınav.
Evet, evet.
Hani ana bağlı olarak çok değişebilen bir sınav. Hani AYT genelde konu bazlı olduğu için belli bir stabilde gidiyor. Ancak TYT hani süre faktörü var, başka faktörler var. TYT çok değişken bir sınav. Benim TYT ile ilgili önerebileceğim şey şu olur. Ben yıl içinde kendim de 5-6 kere çözme sıramı ve ders için ayırdığım süreleri değiştirdim.
Hı hı. Evet, bu da çok gelir. Nereden başlamalıyım? Hangi testten başlamalıyım hocam? Bunu deneme yanılma yöntemiyle öğrenmek aslında en doğalıdır.
Evet,
Sen de bunu yaptın sanırım.
çok fazla denemeye gireceksiniz zaten yıl boyunca. Hani bu denemeleri kendi optimal çözme sıranızı ve harcadığınız süreleri bulmak için kullanmalısınız. Özellikle yılın başlarında. Çünkü bir yerden sonra da artık oturtmanız gerekecek. O yüzden en önemlisi dengeyi bulup doğru başlamak.
Hı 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 hı.
Ya ben kendi açımdan örnek verecek olursam ben matematiğin ilk 20 sorusundan başlardım. Direkt sınav başladığı gibi paragraf çözmek istemezdim. Bu benim kendi şahsi tercihim.
Hı hı hı
Herkes için farklı olabilir. Artık onu kendilerine göre insanların deneyimleyip ben nerede daha yüksek yapıyorum diyebilmeleri gerekiyor.
hı hı.
Benim verebileceğim öneri bu olurdu.
Evet, evet. Çok güzel oldu. En sık gelen sorulardan birine yanıt vermiş oldum. Peki Hasan, senin tiyolarını alalım.
Ya ben de her ikisine de katılıyorum. Denemenin amacı zaten hem yapamadığınız sorular anlamında hem de deneme stratejisi açısından deneyip deneyip en doğrusuna ulaşmak.
Hı hı.
Hani sürekli aynı şeyleri yapıp, aynı yanlışları yapıp ondan sonra bu yanlışları düzeltmek için bir çaba harcamadıktan sonra bu denemeleri çözmenin çok bir anlamı yok.
Hı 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 hı. Anlamı yok.
Atıyorum 120 soruda 80-90 net yaptıysanız orada kaçmış bir 30 net var sonuçta. Hangi dersten özellikle hangi konular, hangi tip sorular yanlış yapılıyor, neleri biliyorsun, neleri bilmiyorsun bunlar analiz edilip üstüne gidilmeli, öğrenilmeli. Deneme bu şekilde anlamlı olur.
Burada analizlerin sonucunda konu tekrarı yapılması gerekiyorsa da konu tekrarı yapmaktan da çekinmemeli, kaçınmamalı öğrenciler.
Tabii ki evet. Evet.
Daha çok soru çözme eğilimi de olabiliyor sınav grubu öğrencileri. Oysa ki gerektiğinde konu tekrarına da yönelilmeli. Özellikle bazı derslerden, örneğin siz sayısalcı olduğunuz için söylüyorum, biyoloji.
Tabii ki.
Ben mesela Normalde hani öğrenciler, örnek veriyorum, %70 soru çözer, %30 konu çalışırlar.
Evet.
Ben konu çalışmaya çok vakit ayırıyordum. Bütün MEB kitaplarını mesela her şeyi okuyordum. Tekrar tekrar okuyordum.
Hı hı.
Hani daha çok şu gözle okuyordum. Hani ben konuyu bütün detayları mantığıyla kavrayayım. Yani soru geldiğinde zaten soruda çözüyordum ama yani zaten önüme çıkarsa çözerim.
Hı hı.
Çünkü illaki o kitapta yazan bir şeyi sorguluyor oluyor soru.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir cümleyi sorguluyor oluyor belki de. Hani ben onları bileyim, mantığını oturtayım kafamda, soru geldiğinde zaten yaparım diyordum.
Hı hı.
Hani öyle bir bakış açısıyla çalışmıştım. Hani bunu da çok herkes yapmıyor ama bence önemli.
Hı hı.
Yani benim için işe yaramıştı. Ya benim şöyle mesela ilk dershane giriş sınavı vardı. Ben orada yani çok iyi bir başarı elde etmemiştim. İlk buraya geldiğimde ben de Nazmi Erkan Fen Bilimleri Mondros Şubesi'ndeydim. Benim arkadaşlarım da, kendi lisemden arkadaşlarım da çoğu buradaydı. Ya burayı seçme sebebim de açıkçası benim iyi bir rekabet ortamı, bir şeyler öğrenebileceğim, hatalarından ve doğrularından ders çıkarabileceğim arkadaşlarım olması için buraya geldim. Aynı zamanda öğretmenler de hakikaten çok iyilerdi.
Yanlışları iyi analiz etmek. Hani yanlışlara dönelim dedik, evet. Hani konu tekrarından da bahsettik.
Hı hı.
Atıyorum TYT biyolojiden bir yanlışınız çıkıyorsa, detay bir bilgi ise mesela bunun için hani konu tekrarına gerek olmayabilir, biliyorsunuzdur zaten. Daha çok soru çözerek o detaya hakim olabilirsiniz ama eğer TYT biyolojiden 5-6 yanlışınız çıkıyorsa belli ki direkt konu olarak bir eksik vardır. Hani nerede konu eksiğim, burada benim konu eksiğim var yoksa ben bu bilgiyi kaçırmış mıyım diye bakmak da önemli. Son olarak öyle söyleyeyim.
Harika. Peki Hasan, sen de bir şey söyleyeceksin sanırım.
Ben de dersi dinledikten sonra muhakkak kendim bir kitaptan çalışıyordum. Çünkü ya bu biraz da kişisel bir şey. Ben birinden dinlemektense konuyu kitaptan kendim çalıştığımda çok daha iyi anlayabilen biriydim. Hani bir dersi ilk defa dinliyorsam eğer bir hocadan dinlediğimde onun tamamına çoğu zaman hakim olamıyordum.
Hı hı.
Onun için her yeni dinlediğim dersi bir de kitaptan kendim iyice çalışıp temelini düzgünce atıp daha sonra soru çözmeye başlıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ha, benim için bu şekilde en sağlıklısı oluyordu. Yani konuya iyice hakim olmadan soru çözmek bence de çok verimli değil.